Tavşanlı Borsa İstanbul Anadolu Lisesi Erasmus Projesi kapsamında okullarını ziyaret eden Romanyalı öğretmen ve öğrencileri ağırlıyor. Bir enerji kenti olan Tavşanlı'da kömür ocakları, yöresel ürünlerimiz leblebi ve güveç, gezilecek yerler arasında Göbel Termal ve Çavdarhisar Aizone antik kentlerinin tanıtımı yapılıyor. Kütahya'nın sesine konuşan Romanyalı eğitimciler, Tavşanlı'da bulunmaktan ve ilçenin kültürel yapısını tanımaktan son derece memnun olduklarını kaydederek bu gezinin öğrencilerine de yeni ufuklar açabileceğini belirtti.
Aynı zamanda buradaki farklı eğitim sisteminden edindiklerini, aynı zamanda Türk kültüründen edindiklerini kendilerine biriktirebilecekler ve aynı zamanda Romanya kültürünü de biz burada paylaşma fırsatı buluyoruz. Dolayısıyla öğrencilerimiz aynı zamanda kendilerini de burada rahat hissedebilirler.
Borsa İstanbul Anadolu Lisesi Müdürü Osman Yıldız, Erasmus projesiyle yapılan karşılıklı gezilerin önemini Kütahya'nın sesine anlattı.
Misafirlikten biraz bahseder misin?
Romanya'dan misafirlerimiz var. Romanya'nın Craiova kentinden gelen misafirlerimiz 21-25 Nisan tarihler arasında okulumuzda inşallah onları misafir edeceğiz. Geçen yıl Mayıs ayında Erasmus projesi kapsamında İngilizce öğretmenimiz ve 10 öğrencimizle bizim okul Romanya'ya bir ziyarette bulunmuştu. Erasmus projesi öğrenci hareketliliği kapsamında. Bizim öğretmen ve öğrencilerimiz orada Romanya'daki lise öğrencileriyle oradaki eğitim öğretimi yerinde görme imkanı bulmuşlardı. Hem de Romanya'nın kültürü, tarihi hakkında bizzat yerinde bilgi edinmişlerdi. Bu sene de inşallah 21-25 Nisan tarihler arasında misafir ettiğimiz Romanyalı öğretmen ve öğrencilerimize gerek okulumuzun eğitim öğretim imkanlarını, gerekse Tavşanlımızın kültürünü, leblebisini, kaplıcasını ve Kütahya'mıza özgü tarihi kültürel mirasımızı onlara anlatacağız. Aynı zamanda eğitim öğretim sistemimizle ilgili onların da paylaşabilecekleri, Romanya'da uygulayabilecekleri güzel örnekler var. Bunları da onlarla paylaşacağız ve inşallah hem kendi öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz adına hem de Romanya'dan gelen misafirlerimiz adına verimli, faydalı bir misafirlik olacağını ümit ediyoruz. Sizlere de bu ziyaretiniz ve ilginiz, alakanızdan dolayı teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz hocam. Hocam önce sizin öğrencileriniz gitmiş.
Evet.
Orayı bir görüp gelmişler. Bu bir avantaj.
Evet. Evet.
Orayla burası arasında bir fark var mı? Bizim eğitim durumumuz nedir?
Şimdi oraya ben gitmedim işin açıkçası şahsen ama İngilizce öğretmenimizin ve öğrencilerimizin anlattıklarına göre onların gittikleri okul da lise düzeyinde bir okuldu. Eğitim öğretim imkanları açısından, fiziksel imkanlar ve teknolojik imkanlar açısından bizim ülkemizdeki okullarımızdaki imkanlar oradan bir tık daha üstün.
Fakat onların da kendi içlerinde eğitim sistemlerindeki disiplinli yaklaşımlarından dolayı onların da sınavlı proje okulları, akademik okullarının da başarılı olduklarını bizzat öğretmenimiz ve öğrencilerimiz yerinde tespit etmiş oldular. Ancak gelen misafirlerimiz bize özellikle şunları vurguladı. Z kütüphanemiz, robotik kodlama atölyelerimiz, spor salonlarımız ve öğretmenlerimizin öğrenciler için gayretleri onlar için de gerçekten güzel bir örnek teşkil etti.